Koşun abi. Koş, 50 yıl kaldı, koş. Koşun, acele edin, saldırın. Herkese merhabalar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Age of Empires oynayacağız efendim ama multiplayer değil, bu sefer single player oynayacağız. Geçmişten beri kişisel, özel bir mevzuyu kapatacağız bugün. Medium'da, yani orta zorlukta bir botu yeneceğim. Sanki çok zormuş gibi ama benim bir anım var arkadaşlar. Yani Age of 2'nin HD Edition versiyonu ben küçüklüğümden beri oynuyorum. Tabii multiplayer değil, botlarla. Ve hiçbir şekilde, yani tabii küçük olduğum için oynamayı da tam olarak bilmediğim için hiçbir şekilde orta bot, yani orta zorluktaki botu 1v1'de alamamıştım. Yani çok zor geliyordu. Bir türlü alamıyordum, beceremiyordum. Tabii o zamanlar dediğim gibi oynamayı bilmiyordum. Şimdi biraz daha oyuna hakimim ve kişisel, özel bir mevzuyu bugün kapatacağız arkadaşlar. Benim için özel bir an bu, özel bir durum. <laughs> Sanki çok şeymiş gibi de bu arada Age of'un botları zor bence ya. Yani sadece bana mı diyeceğim de bana kalırsa bir tam bilmiyorum, onu geçtik. Üçünkü zor botu alıyoruz yani. 3 böyle çok aman aman değil. Age of 4'ün botları da çok kolay. Yani uzman botu bile alıyorsun yani neredeyse. Ama Age of 2'nin botları yani 1.6'nın botu gibi çok zor. Ya ortada bile alamıyorsun adam akıllı. Bazen hiç durmadan saldırıyor. Bazen dev bir ordu basıyor da direkt sürekli geliyor. Yani uzmanlık gerektiren bir oyun. Ben de şimdi efendim sizler ile nüfusu 300 yaptım. Amazon tünelinde ayarlarımız hazır olacak şekilde. Japonlar olacağım. Karşı tarafı da rastgele seçtim. Sicilyalılar olacak. Orta bot 1v1'de oyunumuza başlayacağız. Hadi bakalım. Alabilecek miyim acaba? Şimdi şuralarda bir hindi var. Hızlıca bir oyuna başladım. Yani şu odun çok sıkıntı olur. Ağaçtan göremiyorum hiçbir yeri var ya. Hindileri yollayalım. Bir saniye map'e bakacağım. Map tamam, map full ağaçlık. Orta taraf var. Okey. Altın sıkıntı olacak galiba map'te ama. Yani altın pek yok ya. Lan dur, oyunu unuttum ya. Uzun süredir de oynamıyorum. Bir ısınsa mıydım, ne yapsaydım, neyse. Şimdi bir domuz burada. Başka evcil hayvan var mı efendim? Başka evcil hayvan yok. İşçiyi bırakmıyoruz. Ortada çanlarımız var. Adamın yeri de burası. Tamam. Böyle dursun. Oğlum map çok boktan ya. Altın kaynağı biraz az geldi bana ama. Bir kişi de yok ki yanımıza ticaret yapalım diyeceğim. Neyse. Evet, hızlıdan oyunumuza başladık efendim. Et kaynağımız burada. Altın harbi diyorum az geldi ya. Gerçi çok uzun sürede sürdüreceğimi zannetmiyorum ama neyse. Lan özlemişim ha Age of'u var ya. Uzun süredir de oynamıyoruz. Harbi diyorum özlemişim. Çok güzel oyun ya. Multiplayer'dan da sıkıldım ya. Herkes abuk subuk oynuyor abi. Cidden var ya yani. <laughs> Bilmiyorum. Ben mi berbatım? Ben berbat oynuyorum bence de. İnsanlar inanılmaz derecede nasıl diyeyim hızlılar, agresifler. Çatır çatır oynuyorlar ya. Biz düşük kalıyoruz hep. Oğlum biraz yakına gitsin lan, dur. Tamam. Astır. Oğlum nüfusu unuttuk lan. Ben şuraya birazcık ev basayım da. Oğlum bot nasıl oynuyordu lan? Botun nasıl oynadığını da unuttum ha, ciddi söylüyorum. Yapma, buraya doğru gel de bari. Oğlum Sicilyalıların atlıları daha mı hızlı hareket ediyor lan? Hemen ama. Odana gidin siz de. Beni sonradan odunla uğraştırmayın. Şurayı kapatsam çok iyi olacak. Şu çanları almış olurum abi hızlıca. Gerçi bu gelecek yüksek ihtimal ama neyse, dur bakayım. Ben bir çağ atlayayım önce. Ulan Japonları da denemek için aldıydım var ya, Japon ırkını öğreneyim diye. İntikam uğruna maça giriyoruz. Bilmediğim bir ırkla giriyorum yani. Çok akıllıca bir hamle.
Bekleyecek de yani orada basıp da mı saldıracak yoksa direkt şey mi yapacak acaba? Direkt mi yollayacak bilmiyorum. Direkt yollayacaksa benim de şimdiden basmam lazım. Ben biriktireyim, savunma yapayım, sonradan dalarım diyeceğim de pek öyle olacağını zannetmiyorum ya. Kararsız kaldım abi. Ne basmam gerek? Oğlum nasıl oynadığını unuttum ha, harbi diyorum. Ben bunu bas. Ben buraya taş sur çekeyim bir tane. Gelmesini engellerim. Ya da geleceği zaman haberim olur en azından. Oğlum bu önde ya. Puan olarak öne geçmiş. Vurabilir miyim şunu acaba? Kaçtı. Ne oluyor oğlum? Yapma ya. Çocuğu. Bundan bassam. Oğlum Japon ırkının nesi güçlü ki onu da bilmiyorum. Ben kale basayım. Ne yapayım değil mi? Aklımda şöyle bir takım var. Buraya sur çekeyim. Şuraya iki tane kale koyayım abi. Gelene gideni buradan çat çat çat. Ondan sonra bir de şey yaparız. Bir tane ayar vardı. Ben onu açmadım değil mi? Bir saniye. Seçenekler. Bina menzillerini göster. Tamam. Bu önemli ya. Kale bana işe yarıyor yani. Hadi hadi hadi. Binaları unuttum gene ya. Ben hep unutuyorum abi oyunda var ya. Hep unutuyorum. Ben samuray bir de süvari basarım gel gerekirse. Ha, atlayı da basayım da. Hem süvari hem samuray öyle giderim gerekirse. Aha geldi. Bak dedim. Okçu basıp da geliyor ya. Süvari gerekecek. Samuray işe yaramaz. Piyade ya. Yavaş. Problem o. Altını bırakın. Gidin taş kasın abi. Taşı arttırın. Ben bir kale basayım. Castle çağı geçer geçmez. Kaleye basayım. Bu da kale çağına geçti. Anca öyle olacak. Abo geldi bile. Eyvah ya. Lan bir tane koysa ölecek var ya atla. <laughs> Bir saniye B planı. Samuray oynamayacağım abi. Süvari oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Geldi baksana. Gel gel. Lan oğlum. Ata vuruyor. <laughs> Kaç. Koşun. Süvariler. Aman bildiğin şeyden niye vazgeçiyorsun ki abi? Bas anasını satayım süvari oyna. Baksana hiçbir şey yapamıyor. Arttır hız önemli. Bu arada iyi vuruyorlar ha. Allah'ım tıkanmışlar ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Gidin şuraya. Kaleye basın. Altın upgrade. Et upgrade. Odun upgrade. Taş da yap. Geliyor gene ya. Abo. Bunu basabileceğiz mi? Az şeyim yok. Altına git, altına git, altına git. Deme ya. İşçilere vurmayın da. Tamam binayı vur. Binayı vur, sıkıntı yok. İşçilere vurmayın yeter ki. Abi alt tarafı bir altın vereceksin lan. Ne yapıyorsun amına? Şunu bastım rahatlayacağız da. Şükür ya. Kaç oduna. Kaleye bir şey yapamazlar kolay kolay. Samuray da basam lan, merak ettim samurayları. Ekonomi çöktü şu an gene. Hiçbir zaman iyi olmadı ki zaten. Benim bir tane şeye basmam lazım. Tamam basmam lazım da. Çok iyi olur basarsak. O upgrade'leri görebiliyormuşum lan buradan. İyiymiş. Aa topladı o. Hayda. Oğlum ben bunları unuttum ya. Of. Sıçtık şimdi. Acil saldırmamız gerekecek abi. Yakına da vuramıyor. Samurayları iyi vuruyor. Eyvah eyvah. Koşun abi.
Samuraylar iyi vuruyor da. Binekli ya, yavaş kalıyor ya. Yoksa iyi vuruyorlar ama. Oha, bayağı hızlı basıyor lan samurayı. Samuray mı bassak lan full? Hadi samuray basayım. Karar verdim, samuray oynayacağız. Ama hızlı olmamız lazım. İyi vuruyorlar ya harbiden. Bir sürü samuray basmamız gerekecek. Bunu elit samuray yükseltmesi. 750 et. Bir de mancınık da gerekecek bize binalar için. Kale saldırısı taktiğini yapacağım. Taş biriktireyim. Geleceğim geleceğim geleceğim. İşlerle hızlıca şuraya da bir tane kıracağım. Hem savunma yapacak hem saldırı yapacak. Şurayı yıkmamız gerek abi. Ama hızlı olmamız lazım tabi. Bu yüzden şuradan çıkanların hepsini abi şuraya taşa yolluyorum. Tamam. Siz şunu yıksanız yeter ya. Tamam gel gel gel. Ya, okçular çok sıkıntı ya. Var ya harbiden. Baksana şuna ama. Abo. Vurun lan. Elit yükseltme de yap. Bu ne? Onur geç bekle. Şu an lazım değil. Nasıl diyeyim? Hepsi öldü, şuna bak. Biz şunlara vurun. Bas basabildiğin kadar. Hızlıca. Nüfusu da 300 yaptık da 300 kullanabilecek vaktimiz yok galiba ya. Ya şu camiyi yıksam rahatlayacağım da. Tamam, hazır mıyız? Gidiyorum ya. Başka yapacak bir şey yok abi yani. Biz de gelin. Zaten vakit yok ama. Kontrol 1, kontrol 2, kontrol 3. Koşun abi. Koş, 50 yıl kaldı koş. Koşun, acele edin, saldırın. Yalnız yol üstü saldırırsa var ya alamayız ha, ciddi söylüyorum. Abi kaleyi tekrar almalarını da engellemeyi amaçlı. İnşallah boştur. Gel şuraya kur. Çabuk çabuk çabuk. Yıkın şuraya. Koş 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 koş. Koşun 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 koş. Çıkanlar da buraya gelsin. Ha. Oh şükür yıktık. Alır saldır saldır, gel gel gel. Aldırın lan. Ulan okçular avantajlılar ama. Harbi diyorum avantajlılar. Ama benim samuraylar da güçlü harbiden. 12 artı 2. Yani çok da güçlü değilmiş ama neyse. <laughs> Aldık lan galiba. Hadi içine dursunlar bari.
Aldık ya. Tamam güzel. Huh. Ulan terletti ha. Bir an dedim alamayacağım. Süre yetiştiremeyeceğim zannettim var ya, harbi diyorum. Samuraylar iyi vuruyor ama cidden. Ya piyade, yakın piyadenin şu sıkıntısı var. Okçuya karşı problemli oluyor. Yani kolay kolay ölmüyorlar tabii ama yani suvariye nazaran daha sıkıntılı çünkü dediğim gibi yavaş hareket ediyorlar. Bu yüzden yani piyade basmayı seviyorum ama bir yandan da sevmiyorum. Karşı taraf çünkü okçu basıyor genelde. Japon zaferi. Ben ilk defa Japonlarla kazanmışım. Çok sıkıntı oluyor çünkü. İyi lan, aldık. İntikamımızı da almış olduk. <laughs> O zaman sonraki hedef zor bot olacak. Evet efendim, bu videodan bu kadar. <laughs> Biraz tuhaf bir video oldu yani. Eğlenceliydi yani, ben eğlendim şahsen de biraz stresliydi. Çok bir şey de yapamadım çünkü yetiştirmeye çalıştım. O yüzden de pek konuşamadım. Çanları unuttuk anasını satayım ben. <laughs> Kafamdan çıktı onlar benim tamamen. Asker basmaya odaklandığım için. Ama aldık Allah'a şükür. Öyleyse zor botta görüşmek üzere efendim. Bakalım inşallah ona da bir deneriz beraber. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.